Merhaba, bugün Atatürk'ün de çok sevdiği bir dansı yapacağız. Kendisinin de oynamaktan çok zevk aldığı bir dans, zeybek dansı. Önce müzikle ben yapacağım, daha sonra adım adım size göstereceğim. Evet, başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, dansımız bu şekilde. Ee, buradaki dansımız altı hareketten oluşuyor. Ee, birincisinden başlayalım. Evet. Ellerimizi iki yana açtık. Bu şekilde. Yukarıya kaldırdığımızda da bu şekilde kartal duruşu yapacağız. Erkeklerin yaptığı gibi. Evet. Şimdi başlıyoruz. Her zaman e, zeybekte sol basarak başlıyoruz. Hazır. bir ve iki ve üç ve dört ve beş ve altı ve yedi ve sekiz ve dokuz ve sekiz ve dokuzlar hep bu şekilde olacak bütün hareketlerimizde. Tekrar yapıyorum. Solu basarak başlıyoruz. Ellerimiz bu şekildeydi. Başladığımız anda, solu bastığımız anda eller yukarıya çıkacak. Evet, başlıyoruz. Dimdik durduk. Hazır. Hop. bir ve iki ve üç ve dört ve beş ve altı ve yedi ve sekiz ve dokuz ve. Evet, ana hareketimiz bu. İlk hareketimiz. Şimdi ikinci hareketimize geçtik. İkinci hareketimizde de dört yürü yapıp yanlara gideceğiz. Evet, başlıyoruz. Her zaman sol basıp başlıyoruz. Evet, ellerimiz gene açık. Hazır. Hop. bir ve iki ve üç ve bir, iki, üç. Salla. bir, iki, üç. Salla. Evet. Tekrar aşağıya indirdik. Hepsinin sonunda aynı hareketi yapıyoruz. Tekrar yapıyorum. Hazır. Hop. bir ve iki ve üç ve bir, iki, üç. Salla. bir, iki, üç. Salla. sekiz, dokuzda aşağı indiriyoruz. Evet. Şimdi üçüncü hareketimize geçiyoruz. Üçüncü hareketimiz diz vurma hareketi. Evet. Tekrar başlıyoruz. Hazır. Hop. bir ve iki ve üç ve açtık ayağımızı. Önce sağ dizimizi vurduk. Eller kıpırdamıyor. Vurduk. Kalktık. Sol dizi vurduk. Ve aşağı İndirdik ellerimizle birlikte. Evet. Bir kere daha yapıyorum. Hazır. Hop. bir ve iki ve üç ve dört ve beş ve altı ve yedi ve sekiz ve dokuz ve. Evet. Şimdi beşinci figürümüze geçiyoruz. Beşinci figürümüzde aynı şekilde sadece ayaklarımızı açacağız ve dizlerimize vuracağız. Gösteriyorum. bir ve iki ve üç ve dört ve beş ve altı ve diz vur, kalk ve indir. Evet. Bir kere daha yapıyorum. bir ve iki ve üç ve dört ve sertçe vur, sertçe vur, dizi vur, sekiz, dokuz. Şahane. Ah, şimdi e, altı, yedinci figüre geçiyoruz. Evet. Heykel e, figürümüzün ismi. Hazır, hop. bir ve iki ve üç ve dört ve beş ve altı ve yedi ve sekiz ve dokuz ve. Evet, ayağımızı çapraz yana attık. Belimizden, ellerimiz kıpırdamadan, ellerimiz açık. Belimizde bir o tarafa, bir bu tarafa, yanlara doğru e, savrulduk. Evet, tekrar yapıyoruz. bir ve iki ve üç ve dört ve beş ve altı ve yedi ve sekiz ve dokuz ve. Evet, şimdi diğer figürümüze geçiyoruz. Eşme ismi figürü. Başlıyorum. bir ve iki ve üç ve bir, iki, üç, dört. Evet, ellerimizi tekrar indirdik. Çapraza bir, iki, üç, dört. Ellerimizle birlikte ayağımızı açtık ve indirdik. Bir kere daha yapıyorum. bir ve iki ve üç ve dört ve beş ve altı ve yedi ve sekiz ve dokuz ve. Evet. Şimdi en son final e, figürümüz düz figür. E, sadece sonunda yedi, sekiz, e, sekiz, dokuzda yerine başka bir şey yapacağız. Yapıyorum ben. bir ve iki ve üç ve dört ve beş ve altı ve yedi ve sekiz ve dokuz ve evet ve bitti. Bir kere daha yapıyorum son figürü. bir ve iki ve üç ve dört ve beş ve altı ve yedi ve sekiz ve dokuz ve evet.
Bu hafta e, buna çalışmanızı rica edeceğim. E, hep birlikte videolarınızı bekliyorum. Çok teşekkürler.